Cebimizdeki kağıt parçaları neden bu kadar değerli? Hoş geldiniz sevgili dinleyicilerim. Bugün sizlerle para hakkında konuşmak istiyorum. Hiç cüzdanınızı açıp cüzdanınızdaki o renkli kağıtlara siz aslında nesiniz diye baktınız mı? Ciddiyim, bir düşünün. Elinizde tuttuğunuz o kağıt parçasıyla gidip bir kahve alabiliyorsunuz, bir bilgisayar alabiliyorsunuz, hatta bir ev bile alabiliyorsunuz. Ama aslında o sadece bir kağıt parçası. Üzerinde güzel resimler ve seri numaraları olan, pamuk lifinden yapılmış bir nesne. Peki nasıl oldu da insanlık olarak hepimiz sözleşmiş gibi bu kağıtların değerli olduğuna inandırıldık? Neden birisi bana bir elma verdiğinde karşılığında ona bir şiir okuyamıyorum? Neden üzerinde rakamlar yazan bir kağıt vermek zorundayım? Bugün paranın geçmişine, neden kafamıza göre para basıp zengin olamadığımıza ve gelecekte paranın yerini neyin alabileceğine bakacağız. Kemerlerinizi bağlayın. Ekonominin o kadar da sıkıcı olmadığını kanıtlamaya geldim. Tarihin tozlu rafları, takastan Lidyalılara. Her şey komşunuzun elindeki tavukla sizin elinizdeki çuval dolusu buğdayı değiştirmekle başladı. Buna takas diyoruz. Ama bir sorun vardı. Ya benim buğdayım varsa ama tavuk istemiyorsam? Ya ben o sırada sadece bir çift ayakkabı istiyorsam ve ayakkabıcının da buğdaya ihtiyacı yoksa? İşte buna ekonomide ihtiyaçların örtüşmesi deniyor. Yani iki kişinin tam o anda birbirinin elindekine ihtiyaç duyması gerekiyor. Berbat bir sistem, değil mi? Randevulaşmak gibi ama karnınızı doyurmaya çalışıyorsunuz. Sonra birileri gelip dedi ki, gelin herkesin kabul edeceği ortak bir şey belirleyelim. Önce deniz kabukları denendi. Sonra tuz, evet, maaş kelimesinin İngilizcesi olan salary, Latince'deki sal yani tuzdan gelir. Sonra da altın ve gümüş. Peki Lidyalılar o şık altın sikkeleri bastıktan sonra ne oldu? Herkes cüzdanına parayı atıp alışverişe mi koştu? Tam olarak değil, çünkü altın ağırdı, taşınması zordu ve en önemlisi çalınmaya çok müsaitti. İşte bu noktada tarihin ilk bankacıları aslında din adamlarıydı.
Antik Yunan'da ve Mezopotamya'da insanlar değerli eşyalarını ve tahıllarını tapınaklara emanet ederlerdi. Neden mi? Çünkü kimse Tanrı'nın evini soymaya cesaret edemezdi. Tapınaklar tarihin ilk kasalarıydı. Ancak asıl kırılma noktası Orta Çağ'da Avrupa'daki panayırlarda yaşandı. Diyelim ki İtalya'dan Fransa'ya ticaret yapmaya gidiyorsunuz. Böyle bir durumda yanınızda kilolarca altın taşımak intihar demektir. Çünkü yolda haydutlar sizi soyabilirler. İşte o zaman sarraflar, yani bugünkü bankacıların ataları devreye girdi. Siz altınınızı İtalya'daki bir sarrafa bırakıyordunuz, o da size üzerinde mühür olan bir kağıt parçası veriyordu. Bu bir poliçe veya senetti. Fransa'ya vardığınızda o kağıdı oradaki iş ortağına gösterip altınınızı geri alıyordunuz. İşte arkadaşlar, o gün o kağıt parçası altının kendisinden daha değerli hale geldi. Çünkü o kağıt altını temsil eden bir söz idi. Zamanla bu sarraflar şunu fark etti. İnsanlar bu kağıtları o kadar çok kullanıyor ki kimse gelip altınını geri istemiyor. O zaman biz bu kağıtlardan, kasamızda olandan biraz daha fazla basıp başkalarına borç versek kim anlayacak? İşte modern bankacılığın o yoktan para var etme sihirbazlığı, bir orta çağ kasabasındaki loş bir sarraf dükkanında bir kağıdın üzerine atılan o mühürle başladı. Biz bunu mühürleyelim, adı da para olsun dediler. Para aslında bir güven protokolüdür. Ben sana bu metal veya kağıt parayı veriyorum, sen de bununla başka birinden bir şey alabileceğine güvenebilirsin demektir. Bankalar parayı nasıl yoktan var ediyor? Peki bankalar sadece paralarımızı sakladığımız güvenli kasalar mı? Keşke öyle olsaydı. Aslında bankacılık sistemi modern dünyanın en büyük sihirbazlık numarası üzerine kurulu. Gelin modern bankacılığın doğuşuna, yani o meşhur kuyumculara gidelim. Eskiden insanlar altınlarını koruması için kuyumculara bırakır, karşılığında bir makbuz alırlardı. Sonra fark ettiler ki kimse altınını geri almaya aynı anda gelmiyor. Kuyumcular da şunu düşündü. Elimdeki altının sadece yüzde onu kasada dursa yeter, geri kalanını başkalarına faizle borç verebilirim. İşte bankacılığın temeli olan kısmi rezerv bankacılık sistemi böyle doğdu. Bugün işler daha da ilginç. Siz bankaya on bin lira yatırdığınızda banka bu paranın sadece küçük bir kısmını, örneğin yüzde onunu yasal olarak tutmak zorunda. Geri kalan dokuz bin lirayı hemen başka birine kredi olarak veriyor. O kişi bu parayla bir şey satın aldığında parayı alan kişi gidip kendi bankasına yatırıyor.
Ve o banka da o paranın yüzde doksanını tekrar başkasına veriyor. Günün sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Başlangıçta piyasada sadece sizin on bin liranız varken bir bakıyorsunuz sistemde sanki elli bin ile altmış bin lira varmış gibi işlem yapılıyor. Yani bankalar bilgisayar tuşlarına basarak aslında yoktan sanal para yaratıyor. Ve işin ironik kısmı şu, sizin parayı bankada tutmanız için size atıyorum yüzde on faiz veriyorlarsa o parayı başkasına yüzde otuz faizle satıyorlar. Aradaki o devasa farkla da o görkemli plazalar yükseliyor. Yani aslında bankalar sizin paranızla, sizin üzerinizden para kazanıyorlar ama bir gün hepimiz aynı anda bankaya gidip paramı ver desek, işte o zaman tüm sistem çöker. Çünkü o para aslında fiziksel olarak orada değil, sadece birer dijital kayıttan ibaret. Merkez Bankası neden bas gaza yapamıyor? Şimdi en çok sorulan o meşhur soruya gelelim. Madem kağıt ve mürekkebimiz var, neden Merkez Bankası gece gündüz para basıp herkesin hesabına birer milyon lira yatırmıyor? Ah, keşke o kadar kolay olsaydı. Ama ekonomi maalesef bedava öğle yemeği sunmaz. Parayı bir pasta dilimi gibi düşünün. Eğer ortada sadece bir pasta varsa ve siz piyasadaki para miktarını iki katına çıkarırsanız pasta büyümez. Sadece her bir dilimin fiyatı iki katına çıkar. İşte biz buna o meşhur ve korkunç kelimeyle hitap ediyoruz. Enflasyon. Para basmak aslında var olan pastayı daha küçük dilimlere bölmektir. Eğer üretimi artırmadan para basarsanız paranın değeri düşer. Biz sabah uyandığınızda herkesin cebinde on kat daha fazla para varsa, fırıncı da ekmeği on kat daha pahalıya satmaya başlar. Sonuç? Elinizde daha çok kağıt parçası olur ama karnınız aynı miktarda doyar. Yani Merkez Bankası karşılıksız para basarsa aslında sizin cebinizdeki paranın alım gücünü çalar. Görünmez hırsız, enflasyon ve alım gücü. Gelelim alım gücü meselesine. Bu terim aslında paranın gerçek gücüdür. on yıl önce elli lirayla bir market arabasını doldurabiliyorken, bugün sadece birkaç abur cubur alabiliyorsanız aradaki o farkı enflasyon canavarı yemiş demektir. Enflasyon sessiz bir hırsız gibidir. Gece evinize girip eşyalarınızı çalmaz ama her sabah uyandığınızda cüzdanınızdaki paranın biraz daha azaldığını görürsünüz.
Paranızı yastık altında sakladığınızda aslında o paranın gücünün erimesine seyirci kalırsınız. İşte bu yüzden insanlar altın, borsa veya gayrimenkul gibi değerini koruyan limanlara kaçarlar. Çünkü kimse emeğinin karşılığının bir kağıt parçasıyla beraber buharlaşmasını istemez. Gelecekte para yerine ne konabilir? Peki bu sistem hep böyle mi gidecek? Belki de hayır. Şimdi biraz bilim kurgu ama aslında gerçek olan bir alternatife bakalım. Zaman bankacılığı. Düşünsenize, birine bir saat boyunca matematik dersi veriyorsunuz ve karşılığında bir zaman kredisi kazanıyorsunuz. Sonra bu krediyi evinizin musluğunu tamir ettirmek için bir tesisatçıya bir saat olarak ödüyorsunuz. Burada para yok. Sadece harcanan emek ve zaman var. Herkesin saati eşit. Bir profesörün bir saatiyle bahçıvanın bir saati aynı değerde. Ütopik mi? Belki ama dünyanın bazı yerlerinde yerel topluluklar bunu zaten deniyor. Tabii bir de dijital dünyamız, kripto paralar ve merkeziyetsiz finans var. Artık paranın değerini belirlemek için devletlere veya bankalara güvenmek zorunda kalmadığımız bir geleceğe doğru ilerliyoruz. Belki de bir gün cüzdanımızdaki o kağıt parçaları sadece koleksiyoncuların ilgisini çeken antikalar olacak. Kısacası dostlar, para bir kağıttan çok daha fazlası. O bir hikaye, bir güven ve en önemlisi sizin emeğinizin dijital veya fiziksel bir yansıması. Onu anlamak, dünyayı anlamaktır. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde paraya alternatif neler olabilir? Parayı neyle değiştirebiliriz? Sorularının üzerinde daha detaylı bir şekilde duracağız. O zamana kadar paralarınıza ama en çok da zamanınıza iyi bakın. Çünkü para basılabilir ama zaman asla. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.